Evet, herkese mutlu günler sevgili Samsun Canlı Haber TV izleyicileri. Spor Aktüel programı ile yine karşınızdayız ve bugün olimpiyat şampiyonu Merve Yazıcı bizimle birlikte ve tabii ki antrenörü bizimle birlikte. Bu evreye gelene kadar Merve'nin neler yaşadığını, nasıl yollardan geçtiğiyle ilgili ilk önce hocamızla konuşacağız. Daha sonra Merve ile konuşacağız. Merve aynı zamanda bir de öğretmen. Hem öğrencilerine hem de gençlere mesajını sizlere söyleyecek. Ama öncelikle hocam hoş geldiniz diyorum.
Hoş bulduk, merhaba.
Sizi tanıyabilir miyiz Merve'den önce?
Evet, Mustafa Gençtürk, tekvando antrenörüyüm. Merve ile 2004 yılında yaz okullarında Yaşar Doğu Spor Salonu'nda ilk tanışmamız oldu. Tabii bu süreçte anne babası Merve'yi yollarken sosyal bir aktivitesi olsun, değişik arkadaş ortamı güzel bir diye düşünerek yolladılar. Tabii bizim amacımız da sporcularımızı ulusal ve uluslararası müsabakalarda yarıştırmak için yetiştirmek. Bu sayede tabii ki Merve'yi de Merve Yıldızlar kategorisinde ilk girdiğimiz turnuvada Türkiye üçüncüsü oldu. Daha sonra Yıldızlar kategorisi bittikten sonra gençlerde Türkiye birincisi oldu. Ümitler gene 2009 yılında Türkiye şampiyonu olup ilk Balkan şampiyonasına girip Balkan şampiyonasında Balkan şampiyonu oldu Edirne'de. Daha sonra Avrupa şampiyonasına katıldı. 2009 yılında yine İspanya'da. Orada da Avrupa şampiyonu oldu. Tabii Merve'nin hangi birini anlatacağım çok fazla olduğu için yani şöyle kısa ve hızlı geçeyim orayı.
Çok fazla. Evet.
2009'dan 21 yılına kadar yani gençler, yıldızlar, gençler, ümitler ve büyükler kategorilerinde Türkiye şampiyonlukları var. Aynı zamanda Avrupa, Dünya ve olimpiyat şampiyonluğu var. Tabii ki bu süreye gelene kadar inişler çıkışlar tabii ki oluyor. Direkt buraya hemen Avrupa şampiyonu, dünya şampiyonu olunmuyor.
Evet.
Yani bu süreçte zor süreçler geçirdik tabii ki. Sakatlıklar oluyor. İster istemez eğitim şartlarımız, eğitim ikisini bir arada yürütebilmemiz için gayet ikisini bir arada yürüterek başardık bunları.
Hı hı.
Tabii ki şükürler olsun. Şu anda ilk zaten milli sporcularını 2009 yılında hak etti. Ondan sonraki yıllar içerisinde zaten dünya olimpiyat şampiyonlarını elde etti. Bu süreç içerisinde de tabii milli sporcu oldu. Milli sporcunun almış olmasıyla eğitim üniversiteye direkt girme hakkına sahip oldu. Üniversiteye girdikten sonra 4 yılı bitirdikten sonra tabii ki Spor Bakanlığımız, devletimiz bu konuda sporcularıma teşviği çok olduğu için direkt KPSS'ye girmeden ataması oldu.
Hı hı.
Ve şu an Alanya Mahmutlar'da <laughs> öğretmen kendisi. Aynı zamanda <clears throat> benim gibi tekvando antrenörü, hakemi. Bu sayede de bizim emek verdiklerimiz, onu buralara getirdiğimiz gibi o da sporcularını aynı şekilde Alanya'daki okulunda sporcularına teşvik ediyor. Tabii ki Merve bir idol. Yani Merve 2004 yılında başlayıp 2021 yılına şu ana kadar diğer illerimizden çok teklifler geldi. Yani Ankara, İstanbul, büyük iller, İzmir'den. Ama biz burada başladık. Burada devam edeceğiz dedik ve lisanslı olarak Samsun'dan hiçbir teklifi kabul etmeden burada bu başarıları sürdürmeye devam ettik, ediyoruz da. Tabii ki Merve çocuklarımızın, yeni altyapıdan gelen çocuklarımızdan Merve ablasını görerek onlar da başarıları, onun başarılarıyla birlikte onu görerek bir anlamda kıskanarak diyeyim, o da oluyor ister istemez. Tabii ki onlar da başarılara ulaşmaya çalışıyor. Şu an ilk yapılan Minikler Şampiyonası'nda da çocuklarımız 4 sporcumuz girdi. 4 tanesi de altın madalya aldı. Diğer uluslararası turnuvaya giren işte birden çok fazla, yani Merve'nin kadar tabii ki şu anda onun kadar başarıları olmasa da diğer sporcularımız da Balkan, uluslararası, Avrupa'da birçok dereceleri elde eden sporcularımız var. Pars 55 Spor Kulübü olarak Samsun'dan daha iyi, daha güzel başarılar elde edeceğimizi ki bu zamana kadar Rabbimize şükürler olsun elde ettik. Tabii ki devamını da getireceğiz. Bu arada tabii ki Merve'nin ikizi de benim şu anda antrenörüm. Kendisini antrenör yaptık. O da şu anda aktif antrenörlük yapıyor. İşte farklı farklı Cemal diye sporcumuz var. O da antrenör oldu. Uğur Dura gene aynı şekilde antrenör. Onlar da bize yardımcı olarak sporcularımız sayısını ve başarılı sporcular çıkartmanın hedefleri içerisindeyiz. Benim hayalim ilk 2004 yılında antrenörle başladığım zaman Hedefim Türkiye, Balkan, Avrupa, Dünya ve Olimpiyat Şampiyonası'nda altın madalyalar elde etmekti. Ben kendi adıma bu anlamda çok mutluyum. Rabbim hepsini bize nasip etti. Çalışarak tabii, zorluklarla mücadelenin sonunda başarıya ulaştık.
Baktığımızda bireysel sporlarda evet daha bir zorluk oluyor. Grupta hiç değilse kişisel olmasa dahi bir grup başarı elde ediyor ama bireysel sporlarda ne yazık ki öyle olmuyor.
Evet.
Bir hoca ve bir sporcu.
Evet.
Başarı hikayeleri çok daha farklı olabiliyor.
<laughs> Evet.
Sakatlıkları oluyor. O sakatlıklardan dolayı senelerce sahalarda olmuyorlar, tatamide olmuyorlar diyelim sizin sporunuz için. Gerçekten farklı.
Yani bir örnek vereyim. Burada en son 2019 yılında Avrupa Şampiyonası Antalya'da Merve yarıştı. Kolu çatlaktı.
Hı hı.
Hatta Cumhurbaşkanımızın, Mevlüt Bakanımızın davetiyle biz Ankara'ya gittik. Eli alçılı gittik. <laughs> Ne oldu dedi eline böyle. Yani o kol, o çatlak kolla biz Avrupa şampiyonu olduk. Yani tabii ki zafere ulaşmak istiyorsan bazı zorluklardan geçmek gerekiyor. O da o zorlukları başararak bu başarıları elde etti. İnşallah darısı diğer çocuklarımıza çalışarak önce birinci şeyimiz tabii ki eğitim. Ama eğitimin yanında sporun da devam ettiğini, devam edebileceğini Merve Yazıcı'yla ispatlamış olduk.
En büyük örneği. Evet.
Yani burada tabii ki velilerimize de her öğrencinin, her kişinin, bireyin tabii ki bir bireysel spor ve herhangi bir takım sporuna tabii ki gitmelerini tavsiye ediyorum yani buradan.
Anladım. Teşekkür ediyorum. Merve'ye biraz dönmek istiyorum. Merve normalde izleyicilerimize de söyleyelim. Tatami'de kendini gösteren biri ama konuşmada pek fazla çekinen birisi aslında <laughs> baktığımızda. Gerçekten çok başarılısın. Bu anlamda birçok sporcunun idolüsün hocamızın dediği gibi. Spor hayatına nasıl başladın? Yaz okulunda tanıştın hocanla. Sadece bir eğlence olarak sanırım başladın. Ardından ise birçok şampiyonada dereceler, birincilikler. Neler söylemek istersin? Hiç bırakmayı düşündün mü? Ya da evet ben burada ilerleyeceğim, iyi ki tekvandoya geldim dedin mi?
Ben 2004 yılında başladım yaz okulunda. Hani ailem şey olsun diye yani dışarıda oynamayalım falan gibisinden. Direkt tekvandoyu seçtik. Hani hiçbir bilgimiz yoktu.
Hı hı.
Öyle başladık. Öyle devam ediyoruz yani 2004'ten beri.
Zorluk yaşadın mı? Her sporcu illaki yaşamıştır ama.
İlla ki.
Yaşadık yani zorluğu.
Şimdi savunma sanatları olunca genelde kız çocuklarına aileler biraz daha tedirgin oluyor. Sen bunu yaşamadın. Ailen seni zaten öncülük etti. Ama bazı kız çocuklarının aileleri daha tedirgin oluyor bu spora yönlendirmesi için. Sadece bunun için değil, kickbox, muay thai, boks gibi sporlarda daha çok savunma sanatlarındaki sporlara biraz daha çekinerek çocuklarını yolluyorlar, kız çocuklarını. Bununla ilgili neler söylemek istersin?
Yani tekvando şey olarak görünüyor mesela, dövüş olarak görünüyor şu anda ama öyle değil, savunma sporu olarak bilmiyorlar. O yüzden belki ondan olabilir.
Peki Merve, çok güzel bir spor hayatın var. Bir de öğretmensin. Ve Öğretmenler Günü'nde de çok güzel bir başarı elde edip Samsun'a geldin.
Evet.
Hatta minik öğrenciler de seni karşıladı. Gururumuzsun Merve yazılı tişörtleriyle.
Evet.
Neler söylemek istersin? Hem bir öğretmensin hem de Öğretmenler Günü'nde çok da güzel bir başarıyla Samsun'a geldin.
Güzel başarı. Yani dünya ikincisi olmak da güzeldi ama birinci olsak daha iyiydi tabii ki.
<laughs>
Ya öğretmenler günü olduğu için hani mutluydum yani. Kendi kendime hediye almış gibi oldum.
<laughs> Evet, biraz öyle olmuş oldu.
Ödüllendirmiş gibi.
Peki neden öğretmenlik?
Neden öyle? Ya ben çocukları seviyorum yani ilgilenmeyi falan. Onlarla top oynuyorum. O yönde. Öğretmenim.
Baktığımızda çok genç yaşta başlıyorsun ve devamını getiriyorsun. Öğretmensin, bir mesleğin var ama o mesleği bırakmayıp yine bu spora devam ediyorsun. Bununla ilgili neler söylemek istersin? Bunun zorluğu oluyor mu? Hem öğretmenlik hem spor.
Ya zorluk oluyor. Ben olduğum yerden tekvando yok bildiğim kadarıyla. O yüzden zorlanıyorum yani.
Antrenmanların nasıl oluyor peki? Hocan Samsun'da, sen Alanya'dasın.
İşte bu anlamda bir sıkıntımız tabii ki oluştu.
Evet.
Zaten dünya ikincisinin eksikliği o. Yani o ara tatillerde çalışmamız oldu ve buraya işte kamp öncesi geldiği zaman çalışmamız oldu. Bununla alakalı işte bir izinle alakalı bir şey yaptık ama şu an onunla alakalı bir dönüş olmadı bize. Bu arayı bundan dolayı kapatamadık. Yoksa performansımız iyi. Yani tabii ki sürekli müsabakalarda olduğu için, antrenmanda olduğu için tecrübeyle tabii ki tecrübe de çok ön planda.
Tecrübe var. Evet.
Tabii ki orada bir eksikliğimiz var ama onu kapatacağız yani.
Şimdi sıradaki şampiyona neresi?
Sıradaki şampiyonamız olimpiyat Brezilya'da olacak. İnşallah orada da olimpiyat şampiyonluğu düşünüyoruz.
Merve'nin kotası var.
Var.
O kotaya göre şu anda hazırlıklarına başlayacak.
Doğrudur. Zaten Ocak ayından itibaren başlıyoruz yani.
Peki, evet, şimdi Merve'nin çok az bir zamanı kaldı o zaman.
Aynen.
Aralık ayındayız.
Doğru.
Ocak ayında da direkt başlayacak.
Evet.
Peki olimpiyatlara hazırlanırken zaten bir olimpiyat şampiyonluğu var ama
Zaten olimpiyatlarda hazırlık kampları başlayacak. 4 tane 15 gün 15 gün arayla kamp oluşacak. Zaten orada da o aradaki eksikliğimizi tamamlamış olacağız milli takım kampında.
Merve, olimpiyatta hedefin ne? Sen bir olimpiyat şampiyonusun. Bunu söylemek biraz, evet, biraz <laughs> gariplik oluyor ama.
Üçüncü olimpiyat şampiyonluğu hedefimiz. <laughs> Evet, evet.
Evet, neler söylemek istersin? Yine bir olimpiyat şampiyonu olmak tabii ki de istersin ama.
İnşallah.
<laughs> Çok mütevazi.
Evet.
Merve gerçekten baktığımızda şey böyle bazı sporcular vardır. Biz çok yaşadım. Bu mesleğe başladığımdan beri bunu yaşıyorum. Bazı sporcular bizi konuşturmayın. Biz işte atletizmse biz koşalım ya da işte biz daha farklı işte biz kaldıralım, ağırlık kaldıralım diyen sporcularımız var ama estağfurullah.
Bu zaten, sözünüzü balla kestim. Bu başarı zaten şöyle geliyor. O mütevazilikten, küçüğe ve büyüğe saygıdan, yapmış olduğu, öğrenmiş olduğunun karşısındaki hocasına vefasından.
Evet.
Rabbim de öyle güzel, daha güzel başarıları nasip ediyor. Bu tekli bir değil yani başarı. Üçlü bir bütün. Antrenör, sporcu ve aile.
Evet.
Ailesi, yani üçlü bir bütünle bu takım tamamlanıp bu başarılara ulaşıyoruz.
Şimdi biz Merve'nin babasını az çok tanıyoruz.
Evet.
Pazarcılar Odası Başkanı kendisi.
Evet.
Aileye geçince neler söylemek istersin aileyle ilgili? Ki ikizin de seninle birlikte aynı sporu yapıyor ve o da bir hoca.
Evet, antrenör.
O da bir eğitmen, antrenör aktif olarak gerçekleştiriyor.
O da hedefi <laughs> Merve gibi sporcular yetiştirmek. Ona nasip olmadı şampiyonluklar Merve kadar ama onun da hedefi içinde olan uhde hocası gibi, Mustafa hocası gibi, o da Merve gibi sporcular yetiştirmenin hayali var şu anda onda.
Hı hı.
İnşallah başaracak ki görüyorum iyi sporcuları var. İnşallah güzel zaferlere ulaşacak.
İnşallah. Şimdi hocam yine size döneceğim. Merve'yi çok fazla yormak istemiyorum. Merve'ye son sözünü vereceğim artık.
Ben de araya giriyorum fazla.
Sonlara hiç önemli değil.
<laughs>
Sonlara yaklaşıyoruz artık. Pars 55 olarak, spor salonu olarak hedefiniz nedir? Baktığımda duvarlarda çok fazla madalyalar ve çok fazla derece yapan sporcular var Merve gibi.
Evet.
Evet, Merve'nin ikinci olimpiyatlı, üçüncüyü artık gerçekleştirecek inşallah. Hem ülkemizi hem Samsun'u çok iyi bir şekilde zaten temsil ediyor.
Şimdi biz tabii ki gördüğünüz gibi gerçekten çerçevede olan bir sürü sporcularımız var. Madalyalı. Yani bunlar hep Türkiye tabii milli sporcular yani. Tabii buralara gelirken zor şartlarda geliyorsun. İlimiz olarak tabii ki biz elimizden geleni yapıyoruz. Yapmaya çalışıyoruz. Kulübümüz olarak, velilerimiz olarak zor şartlar altında da olsa ki bazen bazı turnuvalar çok zor gitmek. Yani bunlar hep maddi ile alakalı.
Evet.
Tabii ki il müdürlüğümüz ve genel müdürlüğümüzün karşıladığı müsabakalar var. Ama onun haricinde sporcuları daha yukarıya çıtayı çıkartabilmemiz için uluslararası turnuvalar. Bu uluslararası turnuvaları tabii ki İl müdürlüğümüzün bünyesinde bir sürü spor branşı var. Hepsini karşılama imkanı yok. Bu anlamda tabii ki gerçekten bizler Samsun'un çocukları olarak Samsun'un sporcularını yetiştirdiğimiz için zaten Pars'ın sonunda 55 var.
Evet.
Tabii ki iş adamlarımızdan, büyüklerimizden destek tabii ki isteriz, bekleriz yani. Çünkü bizim amacımız da burada ay yıldızlı bayrağımızı dünyanın her yerinde, her ülkesinde İstiklal Marşımızı okutmak ki bu zamana kadar yaptık. Yapmaya da devam edeceğiz. Sağlığımız, saatimiz yerinde olduğu sürece Allah'ın izniyle yapacağımıza inanıyorum.
Hı hı.
Nice Merveler, nice Cemaller, Kübralar, Elanurlar, Asyalar, yani bir sürü işte alttan gelen minik sporcularımız Zeynep, işte Ozgan, yani aklıma hepsini tek tek saymakla <laughs> bitiremeyeceğiz böyle. Sporcularımızı dediğim gibi İstiklal Marşımızı dünyanın her yerinde, her ülkesine dinletmek. Amacım, hedefim bu yani.
Peki, çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Merve, sana dönmek istiyorum. Sen seni örnek alan, idol alan sporculara ya da bu spora başlamak isteyenlere mesajın nedir? Neler söylemek istersin? Yani bu senin tabii ki görüşün. Neler söylemek istersin? Buradan seslenmek istesen onlara.
Yani spor başladığında mesela olumsuz bir hani yenildiği zaman mesela pes etmemelerini isterim.
Bravo.
Hı hı.
Yani,
Yani.
Neden böyle istiyorsun peki?
yani şey istiyorum mesela, bir anda olsun istiyorlar ama bir anda olmuyor yani. Hani yenilerek yenmeyi de öğrenecek. Yani.
Bravo.
En güzel söz <laughs> bence.
Güzel. Bravo.
Kesinlikle öyle.
Yani.
Peki seni görüyoruz. Sen zaten pes etmeyen birisisin. Bunu gerçekten de anlayabiliyoruz <laughs> artık. Elde ettiğin başarılarla tabii ki. Sporu genelde bazı kişiler işte belirli bir sürede bırakabiliyor. Onlara mesajın nedir? Yani işte ben bu kadar, ben pes ediyorum, ben bırakıyorum ya da ben artık yapmak istemiyorum diyor ama aslında çok başarılı. Bunlara yani senin öyle bir düşüncen oldu mu? Ya da <laughs> nasıl bir örneği?
İşte örneği burada. Yani bırakma noktasında aslında anlattıklarının içerisinde yaşantılar var.
Hı hı. Hı hı.
Yani o yaşantıların içerisinde bazen kırılma noktaları oldu.
Evet.
Yani şöyle, yani zafere ulaşacağımız yerde bazen ulaşamıyorduk.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Ama sonrasında bir küsme noktası oluyordu. Ama pes etmedi. Tekrar bir antrenör olarak bazen çok sıkıştırmadan bir haftalık veya 2 haftalık bir müsaade veriyorsun. Ondan sonra tabii ki o sporcunun antrenör olarak bir yerlere gelebileceğini bildiğiniz için sporcuyu tekrar bir şekilde kazanıyorsun salona. Yani bu şekilde de zafere ulaşıyorsun.
Anladım. Son olarak neler söylemek istersin Merve?
Söylemek istediğim bir şey var mı?
Yok, teşekkür ederim.
Peki hocam siz?
Ben bu özellikle Samsun adına sizin Samsun Haber olarak burada olmanızdan mutluluk duyduk. Bize böyle bir fırsatı verdiğiniz için tüm ekibinize teşekkür ediyorum. Gerçekten hani sadece takım sporları değil, bireysel sporlarda gerçekten bir sporcuyu buralara kadar getirmek kolay bir iş değil.
Evet.
Yani bir sporcunun bu zafere ulaşabilmesi için en az 5 yıl. 5 yıl yani nasıl bir liseye geçiş süresi varsa hani bir belirli.
Hı hı.
Bizde de 5 yıl. Yani bir kuşak alması zaten siyah kuşağa gelmesi 2 yıl. Yani o sürece gelene kadar tecrübelerle geçiyor. O sporcu elinde tutabilmek için biraz önce siz söylediniz. Nasıl pes ediyor dediniz.
Hı hı.
Bırakma noktasına geliyor dediniz. İşte biz burada zor anlar yaşıyoruz bazen ama işte bunları da başarmak bir antrenöre düşüyor. Hedefimize ulaşıyoruz bir şekilde. Tekrar ben dediğim gibi buraya gelip bizi onurlandırdınız. Başarımıza mutluluk <laughs> verdiniz. Ekibinize ve size ayrı ayrı teşekkür ediyorum.
Biz de çok teşekkür ederiz kırmadığınız ve röportaj verdiğiniz için.
Ne demek?
Özellikle Merve'ye, çünkü çok çekingen.
Evet.
O yüzden çok teşekkür ediyorum kırmadığı için. Sevgili izleyiciler, bugün tekvandoyu konuştuk ve iki kez olimpiyat şampiyonu olmuş Merve ve hocasıyla birlikteydik. Bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Şimdilik bizden bu kadar. Hoşça kalın.